Merhaba, ben Perihan Uzun Osanmaz, Açı Okulları'nda matematik öğretmeniyim. Problem çözme becerisi matematik dersinin ana hedeflerinden biridir. Bu dersimizde beşinci sınıf öğrencilerimiz problem çözme becerilerini bir olay örgüsünün içinde de kullanmayı hedefliyorlar. Bunun için bir oyun tasarımı yaptık. Oyunun kurgusu şu şekilde. Derse giren öğretmen kendi dersine girmez. Başka bir matematik öğretmeni derse girer ve heyecanla öğrencilerine öğretmenlerinin kaçırıldığını, onları sadece onun dersini dinleyen öğrencilerin kurtarabileceğini söyler. Ve yönergeyi çok dikkatli takip etmelerini ister. İşin ilginç tarafı öğretmenlerini kaçıran gizemli ve matematikçi bir kedidir. Öğrenciler gruplara ayrılır ve yönergeyi takip ederek öğretmenlerini bulmaya çalışırlar. Her grubun yanında bir tablet ve boş kağıt bulunur. Öğrenciler tabletten sunumu açarlar. Gizemli kedinin onları yönlendirdiği hem de tuzaklar kurduğu slaytı takip ederek öğretmenlerini kurtarmaya çalışırlar. Sunumda öğretmenlerinin Bitmoji karakterini ilk slaytta Belgrad ormanlarında görürler. İkinci slaytta bu yıl gezisini düzenlediğimiz Rahmi Koç Müzesi'nde, Rahmi Koç Müzesi'nde sergilenen ve dikkatlerini oldukça çeken Harry Potter filminde kullanılan araba ile gittikleri ve iksirin formülünü öğrendikleri Hogwarts'tan ve son olarak bu yıl gezisini planladığımız Nesin Matematik Köyü'nden kaçışını görürler. Öğretmenlerini kaçıran gizemli kedinin verdiği yönergeyi takip ederken her sunumda verilen bağıntıyı bulmaya çalışırlar. Bu bağıntıların sonunda da bir problemle karşılaşırlar. Bu problem kurguyla ve kazanımla da ilişkilidir aynı zamanda. Her problemin cevabı tahtadaki slaytta bir harfle eşleşir. Bu harfleri birleştirdiklerinde çardak kelimesini görürler ve çardağa gitmeleri gerektiğini anlarlar. Öğrenciler sınıftan çıkar, çardağa ulaştıklarında Fen Bilgisi bölümünün desteğiyle hazırlamış olduğumuz iksirleri görürler. Slayttan hatırladıkları sözleri ve iksirin formülünü orada birleştirirler. Tüm gruplar hazırladıkları iksirleri tek bir kazanda topladığında sınıf öğretmenleri ağaçların arasından koşarak öğrencilerinin yanına gelir ve kavuşma anı yaşanır. Matematik dersinin ana hedeflerinden biri olan problem çözme becerilerini geliştirmeyi hedeflediğimiz bu derste aynı zamanda öğrencilerin matematiğe karşı olumlu tutum geliştirmesini de desteklemiş oluruz.
Perihan öğretmen geldi ve Gizem öğretmene bir şey oldu dediğinde bir anda çok fena endişelenmiştim. Bir şey oldu falan zannetmiştim. Ama sonra Gizem öğretmeni bir kedi kaçırdı deyince içim rahatladı ve bunun bir oyun olduğunu anladım. Bence çok eğlenceliydi. Değişik problemler çözdük ve metni veya artık ne deriz tekerlemeyi hep beraber söylemeye çalışmak çok eğlenceliydi bence. Hallu, bellu, gabellu dediğini hatırlıyorum. Gayet güzel bir çalışmaydı.
Çardağa gittik. Çardakta e, bir tane tekerleme okuduk ve tekerlemeyi yanlış okuduğumuz için su pembeleşmedi ama en sonuncuda doğru okuduğumuz için e, iksir, yani su pembeleşti ve Gizem öğretmen e, bir anda kedi onu getirdi.
E, yaptığımız e, diğer derslere göre çok daha eğlenceli e, ve ilginç bir ders olmuştu.